Şimdi göreceksiniz, bütün her şeyinizi alacağım. Aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Hepsi çok güzel, hepsi benim olmalı, hepsi benim. Hepsini alacağım, hiç kimsenin haberi olmayacak. Şöyle. Buralara da bakalım neler varmış burada acaba. İnanamıyorum, hazine var burada, inanamıyorum. İşte buldum. Bunlar benim tam aradığım şeyler. Acaba nereye koysam bunları? Evet, hazinelerim buraya girmeli. Hepsini almalıyım. Çok acele etmeliyim. En değerli şeyler. Altın. En değerli şeyler hepsi çok. Paralar. İnanamıyorum, hepsi çok değerli. Altın saat. Bu her şeyden daha değerli. Altın bilezik. Sesler mi geliyor?
Sesler mi geliyor Ada?
Evet, sanki ses geliyor.
Evet, yatak odasından ses geliyor. Asya, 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 Asya uyan anneciğim, uyan çabuk.
Anne deprem.
Galiba evimizde hırsız var Asya. Evde biri var.
Anne bu ses ne?
Sus sus. Hey, Allah'ım ev başımıza yıkılacak. Gel gel sessizce bakalım, gel. Gel gel gel. Gel, sesler geliyor bak.
Dur bekle, sopa da alalım.
Bak kedimiz de dinliyor.
Anne tava alacağım.
Tavayı boş ver şimdi. Bir bakalım. Dur bir dinleyelim sesi. Sus, sessiz ol. Açalım mı? Sessiz ol, sessiz ol. Yavaşça aç kapıyı. Aç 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 aç. Kim var bakayım? Bakayım kim var? Hey, eyvah hırsız var eyvah.
Anne helloneighbor bu.
Hello neighbor gelmiş.
Hello neighbor gelmiş.
Gel gel koş.
Ne yapacağım?
Koş saklanalım koş. Kötü adam geldi koş. Eyvah eyvah. Koş koş. Ben nereye saklansam? Dur şu koltuğu biraz öne çekelim. Dur dur dur. Ay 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 hala hırsızlık yapıyor. Şuraya geçelim şuraya geçelim. Ada sen de oraya git. Ada in, Asya insin aşağı. İn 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 tamam tamam saklan burada.
Biraz
Hadi saklan. Saklan bakalım ne yapacak. Kedinin sesini çıkarma Asya. Ada kedinin sesini çıkarma, bırak kediyi. Eyvah bu tarafa bakıyor, buraya gelecek galiba, buraya gelecek. Sessiz olun. Geliyor. Gelince birden saldıralım, tamam mı? Onu etkisiz hale getirelim. Onu sonra bağlayalım kırmızı bezle.
Ben nasıl anne ben nasıl yapacağım biliyorum.
Kırmızı. Tamam sessiz ol. Allah'ım geliyor. Hello neighbor geliyor buraya.
Anne o arkasını dönecek ya burada, ben geleceğim sonra kafasına vuracağım, bayıltacağım.
Evet evet evet. Hadi eğil eğil, arkasını dönsün.
Onu bayıltacağım.
Evet arkasını dönüyor, arkasını dönüyor, arkasını dönüyor. Kalk kalk kalk. Ada, Ada arkasını dönüyor. Yakala. Yak evet vur, vur. Evet, evet. Tut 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 tut.
Tut. Ada koş koş, kuşak getir. Kırmızı kuşak getir. Ellerini bağlayacağız.
Tut hadi. Benim.
Çabuk çabuk, tutuyorum bunu burada. Hayır gidemezsin. Dur burada, gidemezsin. Gidemezsin. Asya tut bunu. Asya tut bunu. Tut tut. Evet tut. Asya tut onu. Tut onu, hemen hapishaneye atacağız Asya.
Benim, bırak beni, hepsi benim olacak.
Onu hapishaneye atacağız Asya.
Anne ben nasıl kilitleyeceğimi biliyorum.
Dur dur. O eş bana bak, kırmızı eşarbı getirsin. Getir getir Asya getir. Ada getir, şuraya bağlayalım.
Hepsi benim olacak, hepsini alacağım.
Getir. Gel gel gel. Gel buraya bağlayalım. Gel Ada Ada. Gel buraya bağlayalım. Buraya hapishaneye bağlayalım çabuk. Oradan kaçar. Getir getir getir. Getir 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 çabuk. Hemen bağlayın, hemen bağlayın buraya. Ellerini bağlayın arkadan. Dur çabuk. Evimize hırsızlık yapmaya geldi. Bütün eşyalarımızı çaldı. Çabuk çabuk çabuk. Çok korkunç görünüyor suratı. Allah'ım çok korkuyorum. Efendim efendim.
Nasıl bağlanır ki?
Asya ne yaptın? Bağladın mı anneciğim?
Oğlum şimdi anne onun bizden
Sımsıkı.
Anne burada
aldıklarına
Buna ne ceza?
telefonu.
Allah'ım.
Bırakın beni.
Anne onun bizden aldıklarına bakalım.
Hey, sese bak. Neler almış? Dur dur çıkarma onu, boş ver. Nasıl, nasıl olsa biz aldık. Asya telefonu burada varmış. iPhone on yedi Pro varmış Asya.
Hani?
Onun telefonunu da biz alalım, tamam mı? Ona vermeyelim.
Kedimizi de aldık.
Vermeyelim telefonu, ver. iPhone on yedi Pro varmış telefonu. Ada görüyor musun? Ona ceza ol. Gel ona gösterin.
Güzel bu sadaka olarak verebilirim.
Asya gel paramızın. Tamam gel sen buraya, gel sen buraya. Bakın arkadaşlar.
Sevmiyorum kedileri.
Ay
Kedileri sevmiyorum.
Ya kedileri nasıl sevmez? Bana bak, sana ceza olarak bu telefonunu alıyoruz. Hem de sen yeni almışsındır. Gıcır gıcır iPhone on yedi Pro var, bunu alıyoruz.
Evet bak.
Hayır, telefonumu alamazsın.
Aldık.
Onu alamazsın.
Başka ne yapalım? Onu gıdıklayalım.
Başkalarından çalmıştım onu.
Onu gıdıklayalım.
Başkalarından çalmıştım onu diyor.
Gıdıklayalım.
Gülmek,
Aa evet, onu o zaman sahibine ulaştırırız. Çabuk gıdıkla onu, gıdıkla onu. Ada ceza olarak gıdıkla.
gülmekten nefret ediyorum. Ben kötü biriyim. Gülmekten nefret ediyorum.
Güleceksin, güleceksin Asya. Ada gıdıklasana çabuk. Ne ceza verelim Ada Asya? Ada ne ceza verelim?
Bilmem.
Asya ne ceza verelim? Düşünmediniz mi ya? Ne yapalım?
ben şimdi bekleyin beni gelin.
Ne düşündün?
Bekleyin.
<laughs> Nefret ediyorum gülmekten.
Ama gülüyorsun işte. Madem nefret ediyor, ona en büyük ceza gülmek olsun değil mi Ada?
Evet.
Buradan da çıkamayacak, polisi arayacağız. Aa su döküyor Asya, ne yaptın sen?
Çok az oldu.
Evet, polisi mi arayalım Ada, ne yapalım? Kime verelim?
Polise götüreceğim.
Kime?
Polise götüreceğim fotoğrafını çekip.
Evet, fotoğrafını çek. Hırsızlık yaparken yakaladık. Polis abiler, evimize hırsız girdi, hem de Hello Neighbor hırsız girdi. Asya su döküyor kafasından, ona ceza veriyor. <laughs> Allah'ım çıldırıyor Asya, çıldırıyor Asya.
Fotoğrafını çektim.
Evet evet, polise vereceğiz bunları hepsini, bunlar kanıt.
Hadi gel kına yakalım.
Bak senin fotoğrafını çektim.
Ne kınası ya?
Hadi halay çekelim hadi.
Hayır.
Hadi çek, hadi onu çıldırtın Ada, halay çekin. Halay çekmeyi sevmez çünkü.
Anne artık onu atma vakti geldi.
Oyun oynamayı sevmez. Nereye atacağız? Kalk kalk, o çantadakilerini al, yerine yerleştirelim, sonra polisi çağıralım gelsin. Asya sen onun başında bekle, sakın uyuma, sakın bir yere ayrılma. Su bile içme, tamam mı? Ona sakın güvenme, tamam mı? Sakın ona inanıp da güvenme. Biz birazdan geliyoruz. Ada Gel.
Bunun içinde yüzük vardı, iki almadım.
Evet evet al al al.
Kızı kandırmak hiç de zor olmayacak benim için. Onu kandırıp hemen kurtulmalıyım buradan. Hey küçük kız, gel buraya. Adın ne senin?
Asya.
Benim de hello Nickel.
Sen?
Küçük kız. Çok tatlısın. Ben senin gibi küçük kızları çok severim.
İyi.
Kedileri de çok severim.
Kedileri seviyor musun gerçekten mi?
Evet çok seviyorum. Ben kedilere mama alırım her gün. Her gün dağıtırım mama.
Aa, sen o zaman çok iyi birisin.
Evet iyi biriyim ben. Çöz beni. Çöz beni ve kedilere mama dağıtalım.
Aman.
Yanlış anlaşıldı. Ben kötü biri değilim. Çöz beni.
Hayır, çözmeyeceğim.
Çöz beni. Küçük kız Asya.
Tamam, çözeceğim.
Çöz beni Asya. İyi bir kızım ben. <laughs>
Çözdüm.
Gel buraya.
Ay ben şöyle yapsam. Ay şurada bir şey var. Aa! Aa! Aa!
Seni bana da...
Anne!
İşte şimdi devam edebilirim. Geliyorum. Bekleyin beni. Geliyorum. Seni çuvala koyayım da görsen. İyi biri değilim ben. Gel bakayım buraya. Oh. Var mısın? Evet. Senin gibi küçük kız. Senin kurtlar yesin bu çadırda. Evet. Dur bakalım. Gözüm de görmüyor. Kal burada. Geliyorum, bekleyin beni. Geliyorum işte. Bir tanenizi aldım. Şimdi geliyorum. Bekleyin beni. İşte buradasın. Oh! Oh!
Anne!
Oh!
Anne!
Bayıl artık. Kardeşini yedim, seni de yiyeceğim. Şimdi istediğim her şeyi alabilirim. Her şeyi. Bunların hepsi benim. Hepsi. Evet. Çok güzel, bunların hepsi altınlar. Bunlar hepsi altınlar. Mücevherler. Hepsi benim bunların. Kal orada. Bayıl.
Ne oluyor be bana?
Ah, burası neresi? Cemre getirmiş beni. Anne, imdat, yardım edin. Lütfen.
Asya ne oldu?
Anne, gel anne, imdat.
Ne oldu?
Açılmıyor.
Aa, burada ne işin var? Dur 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 açayım.
Anne.
Sen nasıl girdin buraya? Asya, Hello Neighbor nerede?
Hiçbir şey göremiyorum.
Aa, kafandaki ne öyle?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Çık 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 çık.
Anne çıkar şu kafamdakini.
Ay bu ne? Çık çabuk çık.
Anne, ben Hello Neighbor dedik, ben hayvanları çok seviyorum. Ben çok iyi kalpliyim dedi. Ben de buna inandım, çıkardım. Sonra benim
Onu çıkardın mı sen gerçekten? Bunu nasıl yaparsın Asya?
havada, havaya bakarken geldi benim ağzıma.
Hey. Ada nerede? Ada. Ada. Aa, Asya. Asya, Ada burada Ada. Asya gel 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 uyandır. Ada. Ada. Ada uyan Ada, kendine gel. Ay Hello Neighbor kaçtı gitti galiba. Ada kendine gel Ada. Ada kendine gel anneciğim ya, kendine gel. O hırsız kaçtı mı acaba?
Anne bekle, ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
İlk önce bu soğuktan almam lazım, yoksa ağzı donar.
Ada gel gel gel.
Ay ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Kalk kalk kalk. Hello Neighbor ikinizi, ikinizi ilaçla bayıltmış ya.
Anne evleri kontrol edelim de belki Hello.
Gel gel evin içine bakalım neredeymiş gel. Gel gel nerede acaba?
Burası tamam.
Ay ne oldu? Ay iyi ki bu eşyalarımızı almamış ya.
Hello Neighbor'ın eldivenini iz olarak bırakmış.
Eldiveni kalmış geldi, çok korkunç. Hadi gel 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 Ada çık çık çabuk çık.
Yırtacağım onu. Yırtıp atacağım anne ben bunu.
Ay evet evet onu çöpe atalım. Hadi gel gel salona bakalım. Ada senin odana bakalım, acaba senin odanda mı? Gel çabuk gel. Aç kapıyı bakayım. Aç bakayım. Oralarda olmasın.
Yok burada değil.
Ay Allah'ım gel salona bakalım, ben çok korkuyorum. Gel buraya gel çabuk.
Ben de çok uykum geldi zaten.
Burada sokak mı?
Gel.
Bugün çok zorlu bir gün geçirdik. Ne güzel oturuyorduk biz.
Heh. Evet korkunç bir gece geçirdik ya.
Anne şurada hayvan.
Ay. Allah'ım evine hali. Aa Ada. Maskesini burada bırakmış. Korkunç bu.
Hayır.
Allah'ım hayır. Üstüme gelme Ada, üstüme gelme, korkuyorum.
Anne yoksa.
Hayır, hayır, hayır.
Anne arkadaşlar.